Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere inşallah çok beğeneceğiniz, seveceğiniz bir tarif yapacağım. Biz de çoktan beri yemedik. Gerçekten özledik. Yapmışken dedim sizlerden de paylaşayım. Kısır yapacağım. Hatay kısırı inşallah. Böyle bol bol yeşilliğim var böyle. Nane, maydanoz, taze soğanlar, marul böyle. Bunları güzelce yıkadım. Hazır şimdi. Bunları doğrayacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kısırın yeşilliği ne kadar bol olursa o kadar da lezzetli oluyor ve mideye dokunmuyor tabii ki. Onun için biz yeşilliğini çok bol kullanıyoruz. Nanelerimi doğrayayım. Şimdi sayın takipçilerim, yeşilliği bol olması için biz bazen de marul da doğruyoruz. En tazelerini. Şimdi yeşilliğimizi doğradık. Şimdi sayın takipçilerim, burada bulgurum var. Organik bulgur. Bunu boşaltıyorum böyle. Burada da salçam var. 3 kaşık domates salçası. Benim yaptığım Hatay domates salçası. Bir de bizim biber salçamız inanılmaz, gerçekten çok güzel. Böyle bir salça yok yani gerçekten. Bunu da ekliyorum. 3 kaşık biber salçası, 3 kaşık domates salçası ekledim. Burada da bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tuz ekledim. Salçamın içinde tuz var diye şimdi tuzunu az koydum. Bir çay kaşığı. Gerekirse ekleme yapacağım. Şimdi kısırımızı yoğurmaya başlayacağız. Reyhanım yok diye maalesef bu sefer reyhan kullanamayacağım. Reyhanımız bitti. Şimdi sayın takipçilerim, bugün kısırı eşim yoğuracak. İnşallah beğenirsiniz ve notunu bakalım siz vereceksiniz. Bakalım nasıl yoğuracak. Çünkü ben rahatsızım. Yoğuramayacağım kısırı. Şimdi eşim yoğuracak. Buyurun.
Çiğ köfteci geldi.
Evet, benim eşim çiğ köfte de yapıyor. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Bir gün inşallah çiğ köfte de yaparız.
Önce su koymayacağız. Salçasıyla önce biraz yoğuracağız. Şimdi yavaş yavaş suyunu vermeye başlayacağız kısırımızı. Evet. Kısır köfte kadar yoğrulmayacak zaten. Bir de bu kullandığım bulgur esmer bulgur. O yüzden biraz daha sert. Kısırımız uçtu.
Acemi olunca göre.
Yok, kısırımız uçtu. Bir kim yiyecek bakalım. Yemek yaparken uçarsa demek ki birisinin kısmeti olacak. Sırada bekliyorlar. Komşular da bekliyor. Haber verdik. Şimdi sayın takipçilerim, kısır tabii ki ıslatarak da yapılır. Daha kolay olur ama ıslatmadan yapılırsa daha da çok lezzetli oluyor. O yüzden biz ıslatmıyoruz. Tam 1 kilo bulgur kullandım. Siz yaparsanız fazla gelirse bu tarifin yarısını yaparsanız güzel olur. Şimdi sarı bulgur olsaydı olmuştu şimdiye kadar ama bu esmer bulgur daha geç pişiyor dediğim gibi. Şöyle bakayım olmuş mu acaba? Şimdi ekşisini vereceğim. Kısırımız oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yeşilliğini koyacağız. Kısırımız şu an hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Yeşilliğimizi ezmeden harmanlayacağız böyle kısırımızı.
Şimdi yağımızı ekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. 2 su bardağı zeytinyağı koydum. Böyle bir kısır daha olmadı gerçekten. <laughs> İnanılmaz güzel oldu. Maşallah. Sayın takipçilerim, ister inanın ister inanmayın. Gerçekten kısır o kadar lezzetli oldu ki anlatamam size. Şu an tadına baktık. Hakkınızı helal edin. Kısır nefis olmuş. Böyle kısırımızı süsleyelim yeşillikle. Kısırımız hazır. Karşınızda. Mutlaka siz de bu kısırı yapın ve deneyin. Eşinize yoğurtturun. Daha lezzetli oluyor çünkü. Gerçekten.
Herkese afiyet olsun.
Eşimin de ellerine sağlık.
Buyurun.
Elleri dert görmesin inşallah. Buyurun, kısır karşınızda. Dediğim gibi siz de mutlaka yapın ve bu lezzeti tadın. İnanılmaz güzel, lezzetli oluyor. Yeni kanalıma Hataylının Günlükleri TV'den bana abone olursanız, bana destek olursanız bir açıklama bölümüne linkini atacağım. Oradan bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Buyurun, bu da sizin için. Afiyet olsun.